Yok ben burada daha fazla bekleyemeyeceğim. Barınağa gidelim, o adama gidelim.
Hangi adam?
Seyit, balıkçı. Hasan'ı işe almış. Ha hiç tekin gelmedi oralar. Geçen Hasan'ı bulmaya gittim oraya. Ben bulurum dedi, yollarım dedi, yolladı. Ya kusura bakmayın Ajda Hanım, benim gitmem lazım. Hemen döneceğim.
Rica ederim Gülperi Hanımcığım. Sizi de her zaman bekleriz. Açılışa da gelin lütfen.
İnşallah. Nerede bu barınak?
Üsküdar'da. Hasan senin kızınla Selen'i nereden tanıyormuş peki?
Öğreneceğiz şimdi içeride. Yani anlıyorum Hasan da delikanlı çocuk ama keşke birazcık daha sakin kalabilse. Hemen dalıyor olayların içine, yıkıp geçiyor.
Dur bir konuşalım, hemen yargılayıp asmayalım, olur mu?
Gülperi, bak çocukların da bizim haberimiz olmadan bir hayatları olabiliyor. Anlıyorum, tamam senin evladın, ezdirmek istemiyorsun ama ortada bir de benim kızım var.
Ee,
O da genç bir kız, hassas. Hasan kalbini kırmış. Ne yapayım, üzülmeyeyim mi ben?
nasıl kalbini kırmış?
E güvenmiş Hasan'a, inanmış. Ama ne oldu şimdi? Başı belaya girdi. Hasan'ın da başı belaya girdi. Böyle mi olmalıydı?
Zamanında ben de sana değer verdim. Sen de benim kalbimi kırdın. Demek ki gençlikte oluyor böyle hatalar. Bunu en iyi sen bilirsin Kadir.
Ha bir dakika. Ben senin ne zaman ümidini boşa çıkarmışım?
yirmi yıl önce İstanbul'da buluşacaktık. Hiç ayrılmayacaktık. E sen ne yaptın? Bir iki telefon, bir iki küçük mektup. Ben sana her gün yazdım Kadir, her gün yazdım. Sen benden vazgeçtin.
Vazgeçmedim ben senden. Fakülte çok zordu. Hem çalıştım hem okudum. Ne çektiğimi en iyi sen biliyorsun.
Tamam biliyorum. Ama on yedi yaşındaki Gülperi'nin hayatındaki tek güzel şey sendin. Ben seni bu kadar sahiplenirken senin daha fazla şeyler yapman gerekiyordu.
Ne mesela? Ne yapmalıydım?
Mesela bir kere bile gelebilirdin.
İstemedim mi zannediyorsun? Çoğu zaman okula gidecek otobüs param bile yoktu. Annemle zar zor geçindiriyorduk evi. Barkın'ın, Özgü'nün babası oldum. Başka kimse yoktu. Çöl yaktı Özgü. Hastanelerde kaldık günlerce. Bilmiyor musun?
Ya tamam susalım, öylesine söyledim zaten, unut gitsin.
Hayır, hayır susmayalım. Susmayalım. Belli ki bir yara açmışım sende. Konuşalım.
Ya tamam Kadir, bir sürü derdimiz var zaten. Bugünü çözemedik, geçmişle mi kavga edeceğiz? Anladım. Çok meşgulmüşsün, çok çalışıyormuşsun, bana ayıracak vaktin yokmuş.
Evet. Olduğunda da zaten sen çoktan evlenmiştin.
Bir dakika, bir dakika. Biz susalım, gerçekten susalım. Hiç konuşmayalım ya.
Yalan mı? Ha? O mektupları yazdıktan aylar sonra evlenmedin mi? Tabii canım, susalım. Olmuş bitmiş zaten. Susalım, hatta gülelim, eğlenelim. Zaten çocukluk sözlerini kim hatırlar ki? Hasan'la Artemis de yıllar sonra gülecekler bizim gibi.
Kadir, bu böyle olmayacak. Her şey birbirine girdi. İlişkiler, sen, ben, karın, çocuklar. Ya biz hepimiz bir düğüm olduk. Buna bir son verelim.
Nasıl? Nasıl?
Bir daha görüşmeyeceğiz. Şimdi içeri gireceğiz. Sen gereken neyse onu yaparsın. Çocuklarımızı alırız. Sonra sen hayatına, ben hayatıma. Zaten yirmi yıldır görüşmüyoruz. Hiç karşılaşmadık sayalım. Bu aylar hiç olmadı sayalım. Ben senin ofisine gelip benim avukatım ol demedim mesela.
Hayır. Olmayacak böyle bir şey. Kabul etmiyorum.
Bu bir teklif değildi zaten. Bitti.
Bitmedi. Bitmiyor. Görmüyor musun halimizi Gülperi? İkimizin de üzerinden bir hayat geçti. Tekrar karşılaşmamız tesadüf değildi. Kaçsan da izin vermem. Bu sefer izin vermeyeceğim.
Hadi geç kalıyoruz.
Evet, geç kalıyoruz. Bırakmayacağım seni bu sefer Gülperi. Sana olan aşkım bitmedi.